Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'dan yepyeni haber ve bilgiler paylaşmaya devam ediyoruz. Aldığımız bilgilere göre yeni bölümler bomba gibi geliyor arkadaşlar. Ve bugün sahne çekimi vardı ve Ferit Seyran'a araba kullanmayı öğretiyor. İşte sizler için kamera arkasından ilk görüntüleri paylaşıyorum. Seyran ve Ferit'in bu sahneleri çok ilgi çekecek ve tabii ki kamera arkasını da paylaşmayı unutmayacağız. Eğer sizler de bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.